Evet arkadaşlar. Ah. Evet, yaklaşık üç saattir şurayı çıkıyoruz. <laughs> üç saattir ama bakın ben burada bir şey gördüm. Siz görebiliyor musunuz? <laughs> Allah be.
Nerede buldun lan?
<laughs> Hacı.
He?
Var ya öyle bir rahatım ki şu anda. Nasıl olsa orada duruyor ya.
He?
Şu bak bak ayaklarımı uzatmışım.
Oo, burada çok güzel şeyler var. Tam kristal bölgesi burası. Buradan da çıkar.
Öyle bir rahatım ki var ya. <laughs> Yavaş yavaş çıkaracağım, sökeceğim onu oradan.
Hangisi?
<laughs> Allah ya. Bak şimdi bak. Allah. Ey be. Şu güzelliğe bak ya. Oh. Haydi. Haydi. Oh ya. Oh oh oh. Evet, gömülmüş buraya. Hadi yavaş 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 yavaş. Oh. Ay, ay maşallah. Hay maşallah. Oh oh oh. Oh. Allah be. Evet. Hay maşallah. Yanıyor yanıyor. Ey gözünü sevdiğim be. Evet, bu taşlar insana Allah'ı sürekli Allah'ın ismini söylettiriyor. <laughs> Bak var ya, bu da bir ibadet biliyor musun hacı? Gerçekten bak var ya, Allah Allah diyorsun şunu bulurken var ya. <laughs> Ya hacı, mübarek Ramazan ayındayız ya. Mübarek Ramazan'ın bereketi bu bak, görüyor musun hacı? Hey Allah'ım ya, şu güzelliğe bak ya. Ay maşallah ya.
üç saat. üç saattir rampa çıkıyoruz. üç saattir bayır çıkıyoruz. Heh. Evet. Evet. Yavaş yavaş hedefe doğru yaklaşıyor muyuz acaba? Yavaş yavaş istediğimiz yere doğru geliyor muyuz? Evet, bakacağız.